Kayıtta.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Zeynep ve Yunus Emre ile güzel bir video çekeceğiz.
Bugün biz
Ve bunu yayınlayacağız arkadaşlar.
arkadaşlar bizim yayınladığımız videoyu izlediniz mi?
Arkadaşlar bugün de Brawl Stars Gizemleri 2'yi çekeceğim.
Evet.
Bugün 1'i çektim. Şimdi 2'yi çekeceğim arkadaş.
Şey çekeceğim.
Evet.
Bunun ikisi yoktu.
Evet.
Ben tek vardım 2'de. Evet deyip durma.
Gerçekten. Bizde bunların kartları çok var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bütün hepsi var. Colette ve Surge Gale.
Bence de.
Sonra onlar yok.
Search Crow çıkıyor da. Search çıkmıyor arkadaşlar kartlarda.
Daha serisi gelmedi.
Neden?
Arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Ve herkes bu kulübe katılabilir.
Adı Search. O ne lan?
Escort. Escort.
Ben Brawl Stars'ı çok seviyorum.
Escort Search.
Ama bizim evde internet olmadığı için giremiyorum.
Aynen arkadaşlar.
Ben sana da tüküreyim arkadaşlar ya.
Neden oğlum dedin? Arkadaşlar şimdi bu kulüpte.
Arkadaşlar küfrettiğinize inanmayın şunun.
Evet arkadaşlar. Çünkü bu her bire küfür edebiliyor.
Evet.
Şimdi gizemlere geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burada Pam'in
Penny.
kolyesinin ve Nani'nin, nerede Nani lan? Nani'nin elindeki şey aynı. Görüyorsunuz şöyle.
Evet aynı. Evet aynı.
Gösterelim istersen görüntüyü açıp.
Gösterdik. Bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yanlışlıkla anne girdi.
Arkadaşlar Colette'de bir hal var ama kitabını gösterebiliyor bazenleri, bazenleri göstermiyor.
Arkadaşlar bu şeyin kardeşi.
Bence de. Bence de.
Çünkü bu Spike çok seviyor. Sonra geldiğimizde bu Max'in ayakkabılarındaki yıldırım işaretlerinin aynısı bu. Bence bu ondan geldi. Herkes yorumlara bekliyorum. Yazın bakalım arkadaşlar.
Hadi hadi.
Arkadaşlar geldiğimizde buradaki kedi işareti, bu aslında bu kedi işareti koymuşlar.
Koymuşlar.
Neden?
Arkadaşlar bir de şey Max'in işte kolyesine yıldırım işareti var. İşte Surge'deki gibi.
Ve Mr. B. Arkadaşlar Mr. B.
Arkadaşlar parkta bende poça var.
Mr.
Poça arkadaşlar. Poça var.
Arkadaşlar poğaça dediğine bakmayın.
Evet arkadaşlar bak Mr.
Her yerde.
B diye bir çizgi film var.
Poça bir karakter arkadaşlar.
Çizgi film var ama Brawl Stars'ta da öyle bir karakter var. Çok saçma değil mi?
Evet.
Belki onlar üretmiştir. Arkadaşlar şimdi bizim kulübümüze katılabilir. 1000 kupadan aşağı katılamazsınız.
Evet.
Ben şöyle gereken kupayı yükseltelim.
Yazalım.
Evet.
Biraz azaltalım.
Güçlenelim.
Azaltalım oğlum bak.
10.000 yapalım.
Oha 10.000. 10.000 yaptı. Arkadaşlar 10.000 kupa.
10.000 yaptık. 10.000 yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar 10.000 yaptık. Neden? Çünkü
3000. 12.000.
çok kupalı karakterler yani adamlar gelsin diye.
Evet.
13.000 yaptık. 13.000.
Hadi bakalım kim gelecek? Çok merak ediyorum. Hadi bulanlar gelsin.
Aynen bu şey bulanlar gelsin lan. Bu hesap hediye lan. Bu kulübe katılanları bu hesap hediye lan.
Evet.
Gerçek söylüyorum, daha satılmadı. Ve bunu herkes satılır diye bekler.
Leon bak. Leon var. Leon var.
Ama 60 taş dükkan 60 taş biriktirebilirsiniz. Söyleyeyim bunu.
Arkadaşlar bu bence çok zor.
Arkadaşlar bir an sesim gitti. Şimdi sesim geri geldi. Sesim nereye gitti? İşe gitti.
Arkadaşlar bakın bu hesabında Leon var. Leon.
Evet arkadaşlar.
Ama sonrası da ama iyi yine ya.
Arkadaşlar benim Cizbulink diye arkadaşım var.
Blink hadi bakalım.
Cizbulink.
Bakalım nereler o. O Mortse.
Oha 1 2 3 4 5. Oha. Hayatının dünyanı. Benim
Okulda ohalı konuşmak yok diyorlar arkadaşlar.
Esra. Esra diye bir kişi var, ona bakalım mı acaba?
Okulda o
Aşık mı olmuş? Aşık mı oldun kız? <laughs> Arkadaşlar ya.
okulda
arkadaşlar bu deliymiş. Arkadaşlar ne yapıyor?
Arkadaşlar bu aslında İngilizce, bunu İngilizler bu oyunu öyle yaptı.
Evet öyle yaptı arkadaşlar.
Acaba ilk karakter ne yapıyordu, ben çok merak ediyorum.
Bunlar virüs mü kapıyor? <laughs>
arkadaşlar Supercell'i izlemeyi unutmayınız. Yeni karakter oradan geliyor.
Evet.
Yeni karakter geliyor.
Evet.
Efsanevi.
Evet.
Sen nereden biliyorsun?
Geliyor.
Ben söyledim diye herkes biliyor zaten.
Arkadaşlar gizemlere devam edelim.
Hadi.
Yani gizemlere devam edelim.
Arkadaşlar.
Eskiden bu haritada yılan dükkanı değil. Eskiden neredeydi o? Şimdi biz dostluk maçına girelim. Bak kaybetmenizi hiç istemem ben. Şöyle aşağı inelim. GG mezarlık diyor. Burada eskiden şöyle girelim. Soygun GG mezarlık.
Hadi.
Arkadaşlar işte
Bakın şöyle bir.
Şöyle bir mezarlığa geldik.
Leon öldürmüş.
şurada gördüğünüz gibi bu Frank'in eline çok benziyor.
Leon. Doğru.
Ama burada bu da Kürtlerdeki şey. Ama bunu ben pek bilmiyorum.
Ben de.
Arkadaşlar bu gizemi çok çözmek istiyorum.
Ben de.
Acaba bak ben El Primo şey bu Frank'i gömmüş diye öyle biliyorum ya da Mortis. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar Leon var. Biz sapık sapık.
Arkadaşlar öyle olduğu için çok üzgünüz.
Evet arkadaşlar.
Çok
Arkadaşlar bir de haritalar birleşik diye söyleyebilirim. Burada çünkü şurada Frank olması lazım ama oyunda Frank var.
Frank öldürdü.
Ben de gerçekte Frank olmadan da var. Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Abone olmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayınız.
Hadi.
Aşağıda var.
8000.
Aşağıda var. Oradan abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.
Hadi bak.
Beni unutmayın.
2000.
Benim adım Arif Eymen Burhan. Bunu herkes bilsin.
Benim de Yunus Emre Dinçer.
Benim de Zeynep Dinçer.
Arkadaşlar bu videonun bir daha gelmesi, bu videonun 3.
Geldi.
serisi gelmesi için 20 like atmanız lazım. Hadi hadi.
Hadi görüşürüz ama bak 2000 yapıp girmeyin.
Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz.
Hadi eyvallah.